Sahrap Soysal'la Bir Yemek Masalı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anadolu'nun en eski tatlılarından biridir. Kalburabastı. Aslında bunun adı halburabastı da olur, kalburabastı da olur. Böyle un eledikleri ya da bulgur eledikleri elekler vardır. Onun üzerine hamur işini bastıkları için adına halburabastı, kalburabastı demişler. Bunun için gerekli olan malzemeler, unumuz vardı. Yarım su bardağı kadar eritilmiş tereyağı kullanacağım. Ben yağı azaltmak için yarım su bardağı kadar da zeytinyağı kullanıyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar yoğurdumuz vardı. Bir paket kadar da kabartma tozumuz var. Bir su bardağı da çok inceltilmiş ceviz olması lazım. Bir de şerbetli bir tatlı. Şerbet içinde işte şekerini azaltmaya çalıştık filan. 2 su bardağını 1,5 su bardağına kadar düşürebilirsiniz. Şerbet içinde şeker, 2,5 su bardağı da su. Bir de 2 dilim de limon atacağım içine, bu kadar. İlk önce hamuru için şu gördüğünüz yağlarımızı, bunları iyice böyle sıyırarak koyalım. İçine yarım su bardağı da zeytinyağı koydum. Yağı azaltmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de birazcık da yarım su bardağı kadar da gördüğünüz gibi katı kısmından yoğurdunu koyduk. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Ben size kolaylık olsun diye kabartma tozu kullanıyorum ama eski dönemlerde karbonatla yaparlardı. Hatta ben bunu annemin küllü suyla yaptığını da hatırlarım. Bunları böyle bir karıştırıyoruz. Şöyle bir çimdik tuz, annem hep katardı. Bir çimdik de tuz katalım. Şimdi artık 3 bardak kadar unu ilk başta ilave ediyoruz. Bir su bardağı kadar da ceviz içimi kattım. Ceviz için birazcık koyu renk gelebilir size. Çünkü ben cevizleri çok rutubetleniyor İstanbul'da. Önce fırında bir kavuruyorum, ondan sonra çekiyorum. Aslında bu da güzel ama sanki şöyle bir kaşık daha eklenebilirmiş gibi. Bu eldiveni çıkarıyorum, vazgeçtim. <laughs> Elimle hissetmem lazım çünkü hamuru. Hamuru bekletmeye çok vaktiniz yoksa eğer şöyle tezgaha da atarak tutabilirsiniz. Bu ele yapışmayan, bakın yumuşacık bir hamur. İstediğimiz hamur bu. Hiç öyle dinlendirmeye gerek yok. Kuzu gibi bir hamur oldu. Buna istediğiniz gibi şekilde verebilirsiniz.
Şöyle geleneksel usulde size göstermek istiyorum. Şöyle ucundan iri ceviz kadar parça koparıyorsunuz. Sonra avucunuzun içinde bunu yuvarlıyorsunuz. Hafifçe bastırıyorsunuz. 10 santim kadar bir çapa getirdik. Alt tarafını rendenin yapıştırdık. Şöyle. Sonra ucundan kaldırmaya başlayın. İşte kalburabastı böyle. Uçlarını da böyle yapın. Şöyle de şekil verebilirsiniz. Sonradan aklıma geldi. Bizim evde bir halbur elek vardı. İşte bunun üzerinde yaparlardı. Şöyle üzerine bastırırlardı. Kalıp gibi. Tabii eskiden kurabiye kalıpları da yok. Böyle kalıp gibi bastırır. Sonra şu uçlarını da birleştirir. Kalbura bastı, halbura bastı böyle olurdu. Bir tane daha göstereyim. Hani bunu her zaman görmeniz çok <laughs> mümkün olmaz. Efendim çok tarihi bir şeydir. Kendileri bakın böyle. Bir de son denememi burada yaptım. Yine rendenin alt tarafını kullanıyoruz. Hamuru yapıştırıyoruz. Şöyle sıyıra sıyıra çıkarıyoruz. Buraya getiriyoruz ve uçlarına bastırıyoruz. Bu arada 170 dereceye getirdim ısıyı. En az 30-35 dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra da şerbetini bu arada yapacağım. Kalbura bastılar pişiyor. Sıra geldi şerbetini yapmaya. 2,5 su bardağı suyumuz vardı. 2 bardak da şeker. Şekeri çok azalttım. Daha da azaltabilirsiniz. Bunun yerine tatlandırıcılar kullanabilirsiniz. 2 dilim de limon. Biraz karıştıracağım ve kaynamaya bırakacağım. Kalbura bastılar pişti. Gördüğünüz gibi. Bir de bu tür tatlılarda iyi pişip pişmediğini anlamak için şöyle kaldırın ve altına bakın. Altının iyice kızarması lazım. Genelde şerbet sıcak, tatlı soğuk da olabilir ya da hamurumuz sıcak, şerbet soğuk olabilir. Yani biri sıcak, biri soğuk olacak. Şimdi şerbeti ben soğuttum daha önceden. Tatlımız sıcak. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Alacağız hamuru, içine atıyoruz şöyle. Ben hep böyle yaparım. Saatlerce bekletmem için de şöyle bir şekerini emsin. Böylece daha az da şeker kullanmış oluyoruz. Şunları şöyle diziyorum. İçinde böyle bir dakika çeviriyorum. Sonra kalbura bastıları sıcakken şerbetine koydum. Sonra alıyorum tabağıma. Sonra bu şerbeti de tabii ki üstüne dökeceğim ama şerbeti çekmesi bir 10-15 dakikayı bulabilir. Tekrar göstereyim size. Şöyle biraz bekleyin. Bir dakika kadar şerbeti çeksin. Alın. Ondan sonra tekrar kalan şerbeti üzerine dökelim.
Tatlı tatlı konuştuğumuz günlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.